Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir, her şey yolundadır. Şimdi Kova burçları Şubat ayında sizleri neler bekliyor, neler yaşayacaksınız, kartlar bize hangi bilgileri verecek, birlikte buna bakacağız. Ben destemi hazırladım, hemen başlayacağım. Sadece ekstra kartlar seçerek ilerleyeceğim. Genel açılım olduğunu unutmayın lütfen. Sizin hayat akışınıza uyan bilgileri alıp bunları değerlendirebilirsiniz. Ben mümkün oldukça herkese E, uysun diye kartların bana verdiği bütün bilgileri size aktarmaya çalışacağım. Hmm. Hmm. Şimdi iş, kariyer, para konularında hareket görüyorum arkadaşlar. Bir yerden size bir para gelebilir. Bu beklediğiniz bir para olabilir. Eğer ki şu an bir yerden para bekliyorum, işte bir borç mevzusu vardı ya da ne bileyim bir alacağım vardı diyenleriniz varsa o para Şubat ayında elinize ulaşacaktır. Onun dışında iş, kariyer mevzularında bir takım gelişmeler düşünüyorsanız ya da atmak istediğiniz adımlar varsa ve Şubat ayında bunu gerçekleştirirseniz sizi güçlü kılacak olumlu eylemler yaşayacaksınız, durumlar var burada. Değnek ve kılıç. Yani kılıç çok hızlı eylemdir. Değnek de aslında e, hızlı harekettir. Atılgan ve hareketli bir Şubat ayı olacak sizin için. Çok keskin ve net kararlar alacağınızı ve genel itibariyle duygusal değil mantıkla hareket edeceğinizi görüyorum. Önceliğiniz kendiniz olacaksınız. Kendinizi düşünerek hareket edeceksiniz ve vereceğiniz kararlarda e, kesinlikle duygusallıktan kaçınıp mantık ve bilgelikle hareket edeceğinizi söyleyebilirim. Değnek kraliçesi zaten bilge, bilgedir aslında. Yani e, duygusallığa kapılmaz, bilerek, düşünerek, tartarak hareket eder ve siz e, bu farkındalıkla hareket ettiğiniz müddetçe atacağınız adımlar sizin için iyi olacaktır, sizi güçlü kılacaktır. Burada dikkat etmeniz gereken şey kılıç arkadaşlar. Kılıç açı ası hızlı başlangıçlar, hızlı kararlar, bir anda böyle beklenmedik ya da beklendik bir haberin bir anda hayatınıza girmesi ya da bir anda karar alıp bu kararı gerçekleştirmektir. Ani kararlardan kaçının. Burada gördüğüm gibi düşünerek hareket ediyorsanız evet, karar almak, yani ani karar almakta sıkıntı yok ama düşünmeden bir anda eyleme geçmekten kaçının. Fakat uzun süreli bir düşünce durumunuz varsa, planlarım, projelerim var, düşündüm, toparladım kafamdakileri ve mantıklı buluyorum ve yapmak istiyorum, bu yolda gideyim mi diyorsanız evet gidebilirsiniz ki zaten Şubat ayında sizin için karar alma ve eyleme geçme dönemi diyebilirim. Burada genel itibariyle Ee, özellikle para, maddiyat mevzuları yer alıyor. Aranızda ilişkim çok güzel gidiyor ya da aile içinde durumlar çok iyi. E, daha ileriye taşıyabilir miyim? İşte ilişkimde beklentilerim var, çok güzel ama daha ileriye taşıyabilir miyim diyenler varsa tılsım onlusu aile içi mutluluk, aile içi güzel haberler, güzel gelişmeler, e, mevcut güzel, zaten güzel giden ilişkide daha ileriye gitmek, e, yol kat etmektir. Zaten her şey yolunda olanlar e, daha da iyiye doğru evrileceksiniz arkadaşlar. Maddi sorunlar varsa mesela bunlar aşılacaktır. Hmm. Kılıç Kralı kendini gösterdi. Şimdi arkadaşlar bir mahkeme ve muhakeme süreci var burada. Gerçek anlamda bir mahkeme süreci yaşıyorsanız ya da Şubat ayında böyle bir şey yaşayabilirsiniz. Ee, bu konuda olumlu bir takım gelişmeler yaşayacaksınız. Yani e, güzel haberler, olumlu gelişmeler veya e, size haksızlık yaptığını, size sıkıntı çıkardığını düşündüğünüz kişiler varsa bu kişilerle yüzleşebilirsiniz. Kılıç kralı pozisyonunda olabilirsiniz. Sert, otoriter, istediğini alma odaklı olan, e, kılıç kadar keskin, yani kesip atan, karar veren, durumu yöneten kişi siz olacaksınız bu konuyla ilgili. Birileriyle sosyal olarak münakaşa edebilir ya da hak sorabilirsiniz. Hakkınızı almak için bir takım çabalara girişebilirsiniz. Olumlu sonuçlanacaktır ya da mahkeme kartı der ki sana birileri haksızlık yaptıysa bununla ilgili seni mutlu edecek bir gelişme yaşayacaksın der. Kupasıyla birlikte de olumlu bir takım haberler. Hep as kartları geldi arkadaşlar. Para, duygusal anlamda, yani her anlamda aslında sizi mutlu edecek bir takım olgular var. Burada aslında tatmin olacağınız mesajlar alacaksınız, öyle söyleyeyim. Sizi tatmin edecek, sizi mutlu edecek ve e, zafer bende diyeceğiniz e, bir takım e, haberler alacaksınız. Hmm. Şöyle olabilir, belki gerçekten size olumsuzluk yaratan kişi sadece e, aşk hayatı değil, iş hayatında da olabilir. Tılsımlar olduğu için fark etmiyor. Aşk hayatı da olabilir, fark etmiyor. Belki sizden özür dilemek için biri gelecektir hayatınıza ya da ayağıma gelsin istiyorum diyeceksiniz. Bekleyeceksiniz birini, o gelecektir veya o kişiyle ilgili bir haber alacaksınızdır. Bu sizi mutlu edecektir. Yüzleşeceksinizdir. E, içinizdekileri dökeceksinizdir. Bu size iyi gelecektir ama genel itibariyle konu ne olursa olsun güçlü hissedeceğiniz bir süreçte olacaksınız. Yine tılsım dokuzlusu ve tılsım kralı. Maddi anlamda hep e, böyle daha çok bir etki var burada.
Bir beklentiniz var parayla ilgili. Ya bir birikim yaptınız, bir şey almak istiyorsunuz, ya bir yerden para bekliyorsunuz, ya iş kariyer hayatıyla ilgili bir beklentiniz var. Şubat ayında tılsım kralısınız. Maddi anlamda daha iyi, daha e, mutlu hissettiğiniz bir süreç ve şuradaki tılsım dokuzlusundaki beklentiniz her neyse onun karşılığını alıyorsunuz arkadaşlar Şubat ayında. Olumlu anlamda. Yani para mevzularında olumlu anlamda gelişmeler var. Belki bir süredir sıkıntıdaysanız bunların toparlanması ya da plan projelerin varsa bunların Şubat ayında gerçekleştirilmesi, bir beklenti varsa bunun gerçekleşmesi ya da mevcut iş kariyer hayatında yükselme veya değişim arzunuz varsa bunun gerçekleşmesi gibi. Sosyalleşeceğiniz, yeni kişilerle tanışacağınız, bir takım ortamlara gireceğiniz bir süreç olacak sizin için. Hmm. Arkadaşlar şimdi burada şöyle bir şey var. Ee, kader çarkı aynı döngünün yaşanabileceğini söyler. Bu da nedir? Geçmişten birisi size adım atabilir arkadaşlar. Tekrar size gelmek isteyebilir, tekrar hayatınıza girmek isteyebilir. Fakat siz bu konuda kararsız kalabilirsiniz. Ya da önünüze teklifler çıkabilir, bir takım kişiler çıkabilir. Bunları hayatınıza almak, kabul etmek konusunda düşüneceğiniz bir süreç yaşayabilirsiniz. Birileriyle söz alıp söz verme, ortaklıklar kurma, yeni ilişkiler, yeni tanışıklıklar yaşayabilirsiniz. Aynı anda birçok şeyi bir arada idare etme durumunda kalabilirsiniz. Ve e, biraz da karar verme konusunda, yani şu kişiyi mi seçsem, şu kişiyi mi, ya da şu kişiyi tanıyordum tekrar hayatıma geldi kabul etsem mi, veya e, önüme birkaç yol çıktı hangisini seçsem gibi e, böyle seçim konusunda kararsız kaldığınız bir süreç yaşayıp ama sonrasında karar verdiğiniz ve bir yola girdiğiniz e, bir durum olacak. Burada maddi anlamda olabilir bu. Yeni bir iş, mevcut işte ortaklıklar, yeni yollar gibi ya da e, birileriyle tanışma, bir araya gelme gibi. <clears throat> Şöyle bir şey de olabilir. Şuna da dikkat edin. Hayatınızda ikili oynayan, e, birçok şeyle ilgilenen, e, ilişkilerde sosyalleşmeyi seven ve yolu biraz karanlık olan, çok böyle hemen güvenmemeniz gereken bir kişi girebilir hayatınıza ya da böyle bir kişi hayatınızda olabilir. Böyle bir kişiyle sıkıntı yaşayabilirsiniz. Dikkat edin arkadaşlar. Burada karanlık olan bir şeyler var çünkü.
Eğer ki geçmişten beridir bir emek harcıyorsunuz, emek harcıyorsanız, işinizle, gücünüzle vesaire ilgili ya da bir yerden bir haber bekliyorsanız, arkadaşlar bu haber olumlu olarak gelecektir. Şurada karanlık olan yol her neyse bu aydınlanacaktır ve bu aydınlanma akabinde birileriyle bir araya gelme var. Bu daha çok e, şeyle, iş güç kariyer odaklı bir şey ya da e, bilmiyorum bir topluluk. Yani burada bir topluluk var. Şu da olabilir tabii, ilişkim çok güzel gidiyor artık aileler tanışsın, ne bileyim bir evlilik vesaire istiyorum gibi bir durum da olabilir. Onunla ilgili de bir gelişme olabilir buradaki topluluk bir araya gelme durumu. Hmm. Arkadaşlar sizi sıkıntıya sokan, sizi üzen, kıran bir durumla ilgili bir haber alacaksınız ve bu sizi mutlu edecek. Hmm. Çok böyle sıkıntı yaşadığınız bir konuyla ilgili olacak bu. Yani ya o kişiyle ilgili bir haberdir, sizi mutlu edecek bir haberdir ya da para mevzuları, maddi durumlarla, kariyerle ilgili bir böyle sizi sıkıntıya sokan bir durum vardır. Bununla ilgili artık olumlu bir gelişme yaşayacaksınızdır. Burada tılsım çıkıyor. Belki elinize bir para geçecektir. Genel itibariyle para konularında iyileşme var arkadaşlar. Yani beklentinin olumlu karşılanması, olumlu cevap alma, yeni yollar ya da mevcut durumun daha iyiye gitmesi şeklinde olumlu. Özellikle para konusunda olumlu gelişmeler var. Ama insan ilişkilerinde biraz böyle geçmişten birinin tekrar gelmesi, ne bileyim e, yeni kişilerle tanışma gibi böyle biraz daha aslında oturmayan konular var. Yani ilişkiyle ilgili oturmayan bir takım şeyler var. Sizi de çok duygusal da görmüyorum açıkçası. Daha çok böyle mantık e, odaklı görüyorum ya da kendi istekleriniz, kendi beklentileriniz odaklı olacaksınız. O yüzden çok duygusal görmedim. <clears throat> Bakıyorum başka söylemediğim ne var? Atacağınız adımları çok böyle dirayetli ve düşünerek, kendinizi düşünerek attığınız için genel itibariyle atacağınız adımlarda olumlu sonuçlar alacaksınız. Burada dikkat etmeniz gereken şey ikili ilişkilerde vereceğiniz kararlardır. Çok otoriter olmaya çalışan taraf, kendini düşünen taraf sizseniz, ben istediğimi elde edeyim diyorsanız ve biraz karşı tarafı görmezden geliyorsanız buna dikkat edin. Ama bu siz değilseniz, karşı taraf sizi görmezden geliyor ve karşı taraf çok otoriterse buna da dikkat edin. Yani burada e, ikili ilişkilerle ilgili dikkat edilmesi gereken şeyler var. Geçmişten gelen biri olabilir dediğim gibi. Buna da dikkat edin. Yani kişi ikili oynuyor olabilir. Size farklı e, bir şeyler söyleyip farklı bir hayat akışı içinde olabilir. E, <clears throat> Veya bu teklif, hani bu geliş, bu teklif iş, kariyer hayatı ile ilgili olabilir. Bir şeylere hemen atlamamakta fayda var. İyice düşünüp irdelemek lazım. Ama genel itibariyle çok kötü şeyler görmedim. Yani genel olarak hatta belki de birden fazla olumlu haber, olumlu gelişme yaşayabilirsiniz. Bir anda böyle birden fazla haber alabilirsiniz arkadaşlar. Kova burçları, umarım açılım size fayda sağlar ve memnun kalmışsınızdır. Alma verme dengesini sağlamak ya da teşekkür etmek isterseniz beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz ve yorum yapabilirsiniz. Teşekkür ediyorum şimdiden hepinize. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere.